Efendim hala.
Nasılsın canım?
İyiyim, dinleniyorum. Kitap okumak bile gelmiyor içimden. Öylece yatıyorum.
Kenan gelmedi mi?
Niye gelsin ki?
Bilmem, şey için. Hani boşanmak için imza falan verecekti de o nedenle geldi mi diye sordum.
Ne oluyor yine, bilmediğim bir şey mi var?
Yo, hayır, hayır. Yok, gerçekten yok. Ben neyse öylesine bir arayayım dedim. Dinlen sen canım.
Peki.
Hoşça kal canım. Cavidan'ın kapısına kadar götürecektim.
Gerçekten endişelenmenizi gerektirecek bir şey yok.
İyi diyorsunuz yani.
Evet.
Pardon.
Ben Cavidan Hanım'a da söyledim. Endişelenecek bir durum yok. Küçük bir kisti var. Ameliyat bile gerekmiyor şu anda.
Sevindim.
Onların aile doktoruyla da temastayız. Başka bir şey olsaydı haberim olurdu. Tahlillerle tetkiklerde de bir şey yok.
İnanın beni o kadar rahatlattınız ki.
Kim söyledi böyle bir şeyi?
Önemli değil. Hassas günler geçiriyoruz. Belki de ben yanlış anladım. Ama şimdi gerçekten çok sevindim. Teşekkür ederim doktor bey.
Rica ederim Kenan Bey. İstanbul'da ne zaman konser vereceksiniz bir daha? Özledik vallahi.
Bahar'a inşallah. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Güle güle.
Alo?
Holding'de misiniz?
Evet.
Birazdan yanınıza geleceğim, lütfen bekleyin.
Buraya gelmekle zaman kaybetmeyin. Cavidan evde.
Önce sizinle konuşmak istiyorum. Gelince konuşuruz.
Peki, bekliyorum.
Aynı gün iki kere görüşüyoruz. Hoş geldiniz.
Niye bana yalan söylediniz?
Neden bahsediyorsunuz?
Şimdi Cavidan'ın doktorundan geliyorum. Aile doktoruyla da konuştum. Bunu yapmanızı Cavidan mı istedi?
Hayır, öyle bir şey yok.
Bu işten çıkarınız ne Şahika Hanım? Beni sevmezsiniz. Benim Cavidan'la bir arada olmam sizin ne işinize yarayacaktı çok merak ediyorum.
Biraz abartmış olabilirim.
Biraz mı? Cavidan ölüyor dediniz. Bu yalana sorgusuz sualsiz inanacağımı mı zannettiniz?
Cavidan ölebilirdi gerçekten. Hem de sizin yokluğunuzun acısıyla ölebilirdi.
Yeter artık. Hala oynuyorsunuz.
Hayır, inanın bana. Hasta değil, tamam. Ama bu ayrılık onu öldürür. Bunu biliyorum.
Saçmalamayın. Böyle abuk sabuk numaralarla beni ikna edemezsiniz. Üstelik beni hiçbir şekilde ikna edemezsiniz. Biz kararımızı verdik. Boşanıyoruz. Bu sadece benim kararım değil. Cavidan'ın da kararı.
Ona başka çıkış yolu bırakmadınız ki.
Bu konu fazla uzadı. Şimdi lütfen bana avukatı çağırın. Yarın imzalayacağım evrakı getirsin, imzalayayım.
Ama yarın demişti Cavidan.
Yarın şehir dışında olacağım.
Avukat Nihat Bey odama gelsin lütfen. Kenan Bey'e imzalatacağı evrakları da getirsin. Cavidan'ın yaptığımdan haberi yok. Lütfen olmasın da.
Doktorunuz Gökhan Bey arıyor.
Efendim.
Nasılsınız Cavidan Hanım?
Teşekkür ederim. Yeni bir sonuç mu geldi yoksa elinize?
Yok canım. İkinizi de fena halde tedirgin etmişler. Kenan Bey'e de söyledim. En ufak kötü bir şey yok.
Anlamadım. Kenan Bey'e neyi söylediniz?
Bugün buraya geldi. Sizi biri üzmüş galiba. Ne söylediyse önemli bir hastalığınız olduğunu söylemiş.
Aa.
Haberiniz yok mu?
Hayır.
Hastalarımız hakkında hiç kimseye bilgi vermeyiz aslında. Ama Kenan Bey sizinle ilgili endişeli olduğunu söyleyince ben de rahat rahat durumunuzu söyledim. Yani hiçbir şey yok dedim.
Allah Allah.
Kenan Bey'i çok telaşlandırmışlar. Ben de sizin bir sesinizi duymak için aradım.
Kim söylemiş böyle bir şeyi?
Bilmiyorum.
Teşekkür ederim Gökhan Bey. Haber verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ayşe! İhsan arabayı getirsin, holdinge gidiyorum.
İyi ki seni yakaladım. Holding'den evde olduğunu söylediler.
Niye geldin?
Konuşmamız lazım Cavidan. İkimiz için de çok önemli.